Merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bu videoda size cheat day'imi göstereceğim. 3 haftadan beri aşırı bir diyet yapıyorum. Ve gerçekten çok zor. 4-5 kilo arası tek inşallah yağdır erittiğim. Belki arasında biraz kas da vardır ama o normaldir. Ve yarın günlerden gündür. Çünkü yarın high carb day yapacağım. Yani benim cheat day'lerim dirty cheat olmuyor. Çünkü temiz bir şekilde yemek istiyorum. Onu da carb'larla yapıyorum arkadaşlar. Yani yağ yememeye çalışıyorum. Ya da yersem de çok az yiyorum. Belki yani yemeklerin içinde falan olur. Onu zaten kontrol edemem. Ama carb'larla bayağı çıkıyorum. Şimdi şu an 140 gramdan 150 grama kadar indim. Daha da ineceğim ama 3 haftadan beri hiç cheat day yapmadım. Dirty cheat olsun, clean cheat olsun hiçbir şekilde yapmadım. Ve yarın ilk defa bir cheat day koyacağım. Yani metabolizmam tam donmasın diye, tabii ki hep harekette kalsın diye arasına böyle bir high carb day katmalıyım. Çünkü onu da katmazsam da vücut çok zayıflıyor ve tabii ki onu da istemiyorum. Çok daha daha değişik şeyler de yapıyorum antrenmandan hariç. Ve vücutum zayıf kalırsa kafam da zayıf kalıyor yemeği az yediğimde. O da tabii ki olmaz. Yarışmalara katıldığımda başka. Tabii ki yarışmalara katıldığımda 6-7 hafta boyunca hiç cheat day'ler yapmıyorum. Yani high carb day bile yapmıyorum. 6 hafta boyunca ya da 7 hafta boyunca tertemiz yiyorum. Her zaman hep aynı şekilde yiyorum ve cheat day'leri araya koymuyorum. Ama şimdi yarışma olmadığım zamanlar aralarına high carb koyuyorum ki evet. Ne aldığımı onu size göstermek istiyorum. Dediğim gibi yağlı şeyler almadım ama carb'ları yükselteceğim. Şu an dediğim gibi 140 gram, 150 gram yiyorum. Ve ne aldığımı size göstereyim. Ananas çok daha değişik bir şey değil. Çünkü ananası zaten her gün yiyorum. Yani yediklerim arkadaşlar şekerden, yani karbonhidratları şekerden alacağım. Çünkü şekeri kendim çok seviyorum. Ya da mesela burada aldığım gibi makarnadan. Burada mesela şeker var. Bunun içinde de güzel bir şekilde glutamin var. Şeker de yerseniz, yani şekerleri böyle Haribo gibi şeylerin içinde, jelatinli şeylerin içinde çoğu zaman glutamin oluyor. Bunu mesela bütün paketi yersem yarın ne kadar ediyor? 250 gram. 100 grama bakalım. Yağsı hiç yok. 0.2. Çok güzel. Proteini bile var. 100 gramda 6.5. Yani 250 gram yersem aşağı yukarı 20 gram proteini geliyor. O da güzelmiş. Karbonhidrata bakarsak Ve şekerden bakarsak karbonhidratı 75 gram. Demektir ki 200'den yani 2, yani 2.5'ten çarparsam ne kadar ediyor? 150, 150, 180 gram falan ediyor karbonhidrat. Yani bir tek bu paket 180 gram düşürüyor. Ben bütün gün 140 gram, 140, 150 gram yiyorum. Ve bir tek bu paket zaten 180 gram karbonhidrat. Bunu ne kadar? Buna bakalım. Ananas 100 gram. 260 gram suyu çıktı mı? Bunun da tabii ki yağsı yok. 13 gram. Burada hadi diyelim 30 gram. Etti 210 gram. İçeride buzdolabında tavuk göğsü var. Onu göstermiyorum. Bu zaten standart. Pasta! Evet. Bunu yani çok seviyorum. Bu tabii ki karbonhidrat bombası. Bakalım 100 gramda bunun da yağsı çok az. Yani 1.6. İçine tuz katmayacağım. Karbonhidratı 100 gramda <laughs> 7'nin 71 gram vardır. Yani demektir ki 5'ten çarparsam 350 gram. Ne kadar etti? 350 gramdan ne kadardı? 350 gram, 30 gram ananas, 380 gram, 380 gram, ya 500 grama geçiyor. Yarın 500 gramdan fazla karbonhidrat yiyeceğim. Bunu tabii ki kuru halde değil, sulu kaynatacağım. Ben yanına bir sos aldım ama tabii ki güzel bir sos aldım. Yağlı falan değil. Bu da Bio Asya sosu. Görüyorsunuz. Bunun da diğerleri çok güzel. Tabii ki şeker içinde var, karbonhidrat da var. O zaten olmasa da olmaz. Yağsı çok az. 100 mililitrede 3 gram. Yani ben 100 mililitreden fazla da almam. Yani yağsı yok. Gördüğünüz gibi aldığım gıdalarda hiç yağ yok. Yani çok az, gerçekten çok çok az yağ var. Genelde karbonhidratları ya şekerden alıyorum ya da güzel karbonhidratlardan, yani makarna gibi şeylerden. Ve yarın gerçekten çok güzel bir cheat day olacak. Karpları iyice güzel bir şekilde dolduracağım. Ve ondan sonra da pazartesi günü de normal yine dönüyorum. Hatta pazartesi belki karbonhidratları biraz daha indireceğim. Tam shredded olmak için. Şimdi şu an 80 kilodan 75 kiloya indim. Yağ oranım da bayağı bir azaldı. Ama tabii ki daha da inmek istiyorum. Adonis'ten kaslarsam, Adonis'e katıldığımda 6.8 yağ oranımdı. Ve tam o kadar inmek istemedim çünkü 71 kiloya inmiştim herhalde. Bakalım böyle bir 1-2 kilo daha vereceğim. Ondan sonra Allah kerim. Evet, size gösterdim. Size de bunu öneririm. Bir deneyin. Yani cheat day'lerde tam böyle dirty cheat yapmayın. Onun yerine cheat day yapın ama karbonhidratlar çıkarın. Yani low carb yapıyorsanız karbonhidratları güzel bir şekilde görüyorsunuz. Ben 500 grama bile geçiyorum. Ondan sonra da vücutunuz gene biraz dirençli oluyor. Metabolizmanız da tabii ki öbür tarafta da hızlanıyor ve O zaman göreceksiniz yeni bir güçle, yeni bir motivasyonla haftaya diyetinizi devam edeceksiniz ve kilo da almazsınız. Yani korkmayın, yağlı falan şeyler yemezseniz, yani chips falan gibi şeyler yemezseniz, pommes, onlar tabii ki çok çok yağlıdır. Onu zaten tavsiye etmem. Onu yemezseniz, karbonhidratları bu şekilde yerseniz şekerden ve güzel karbonhidrat, yani makarna falan yerseniz o zaman sıkıntı yok. Size şunu tavsiye etmem. Onu zaten bir ekstra bir video çekeceğim, ayrı bir video. Karbonhidratları sakın yağına karıştırmayın. Bu kötü. O iyi değil. Size tavsiye etmem. O neden diye başka bir videoda size anlatacağım ama karbonhidratları ya da daha doğrusu şekeri yağlardan karıştırmayacaksınız. Ben şimdi gidip tutup bu Haribo'ları mesela yesem, yanına da bir chips yesem hiç güzel bir kombinasyon değil. Onlar birleşip vücudumuza tabii ki yağ oranı bayağı bir yükseltiyor. Ondan nedeni de yağ yemem nedeni de o. Ondan karbonhidratları bu şekilde yiyebilirsiniz. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. YouTube'dan, Facebook'tan ve Twitter'dan abone olmayı unutmayın. Ve Instagram hesabımdan shreddhan. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ciao.